Sihirli Ayakkabıların Gizemi. Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan bir kız çocuğu olan Ela, yıldızlara ve gizemli şeylere olan ilgisiyle biliniyordu. Her gece penceresinden gökyüzüne bakar ve yıldızları izlerdi. Bir gün büyükannesinin çatı katında eski eşyaları araştırırken toplu bir kutu buldu. Kutunun içinde parlak mavi bir çift ayakkabı vardı. Ela bu ayakkabıları giymeye karar verdi ve aniden ayakkabılar parladı. Ayakkabılar onu bir anda, bir anda gökyüzüne taşıdı ve Ela büyük bir gizemle dolu sihirli bir maceranın içine düştü. Yıldızların arasında uçuyor ve onların perileriyle tanışıyordu. Bu peri dostları ona gizemli güçler hakkında bir şeyler öğretmeye başladılar. Ancak Ela gizemli ayakkabılarını nasıl kullanacağını öğrenirken kasabasında sıkıntılı bir durum gelişmekteydi. Kasabanın su kuyuları kurumuş ve tarlalar kurumak üzereydi. Ela peri dostlarından aldığı bilgileri kullanarak kasabasına yardım etmeye karar verdi. O sihirli ayakkabıları giydi, gökyüzüne yükseldi ve yıldızlardan topladığı büyülü su damlacıklarıyla kasabanın kuyularına geri döndü. Sular anında geri doldu ve kasaba yeniden canlandı. Halkı sevinç içinde kutlamaya başladı ama kimse gerçek kahramanın kim olduğunu bilmiyordu. Ela gizemli ayakkabıları tekrar giydi ve yıldızlara geri dönüp peri dostlarına teşekkür etti. Onlardan bir dilekte bulundu. Kasabamın her zaman mutlu ve bereketli olmasını dilerim. Periler Ela'nın dileğini kabul ettiler ve kasaba artık sonsuza kadar mutlu bir yer oldu. Ela kasabasındaki sıradan bir çocuk olarak yaşamaya devam etti. Ama artık yıldızlara bakarken bildiği bir sır vardı. Sihirli ayakkabıları ona gerçek kahramanlık duygusunu ve gizemli maceraları getirmişti. Ve Ela her gece gökyüzüne bakarken yıldızların gülümsediğini hissedebiliyordu.
Bu gizemli hikaye çocuklara cesaret, yardımlaşma ve gizemli dünyalar hakkında hayal güçlerini kullanmayı öğreten bir öğretiyle sona erdi. Ela'nın hikayesi kasabalarının daima mutlu ve bereketli kalmasını sağlayarak onları büyülü ayakkabıların gizemli gücüyle tanıştırmıştı. Kayıp Rüyalar Ormanı Macerası. Bir zamanlar çok eski bir ormanın derinliklerinde gizemli bir yer vardı. Bu yer Rüyalar Ormanı olarak bilinirdi. Rüyalar Ormanı'nın özelliği her gece çocukların rüyalarına giren ve onları hayal dünyalarında dolaştıran büyülü bir yere dönüşmesiydi. Ormanda yaşayan bir çocuk olan Adem bu olağanüstü yerin sırrını çözmeye kararlıydı. Bir gece en yakın arkadaşı Aykız ile birlikte Rüyalar Ormanı'na girdiler. Ay ışığının altında ormanda yürürken çocuklar gizemli sesler duymaya başladılar. "Bu nereden geliyor?" diye sordu Adem. Aykız kulak kabarttı ve gülümsedi. "Sanırım bu ormanın bize bir mesajı var. Onu takip edelim." Sesler ikinci büyük meşe ağacına götürdü onları. Ağacın altında eski bir defter ve bir sihirli mürekkep şişesi buldular. Adem defteri açtı ve sayfaları çevirdi. İşte karşılarına çıkan yazı. Rüyalar ormanının sırrını çözmek istiyorsanız güzel rüyalarınızı düşüncelerinizle birleştirmelisiniz. Bu orman hayallerinizin gerçek olduğu bir yerdir. Adem ve Aykız bu sırrı çözmeye karar verdiler. Birlikte güzel rüyalarını düşünceleriyle birleştirdiler ve rüyalar ormanının derinliklerine doğru yol aldılar. Yolda konuşan kuşlar, dans eden çiçekler ve tatlı müzik yapan rüzgarlarla karşılaştılar. Her adımda daha fazla gizemle karşılaşıyorlardı. Sonunda büyülü bir gölün kenarına vardılar. Gölün yüzeyinde en güzel rüyalarını gördüler. Adem'in kendi rüyası olan uçan bir ejderha bile vardı. Adem ve Aykız Rüyalar Ormanı'nda geçirdikleri olağanüstü geceyi asla unutamadılar. Ormanın sırrını çözmek için hayallerini kullanmayı öğrenmişlerdi ve artık her gece bu büyülü dünyayı ziyaret edebiliyorlardı.
Bu masal Adem ve Aykız'ın Rüyalar Ormanı'ndaki gizemli macerasını anlatırken çocuklara hayal güçlerini kullanmanın ve dostlukların gücünü keşfetmenin önemini öğretir. İyi rüyalarla dolu, sürükleyici ve gizemli bir macera her çocuğun kalbindeki büyülü dünyayı keşfetmesine ilham verir. Keloğlan'ın Kayıp Gülen Yüzü. Bir zamanlar ünlü ve cesur bir kahraman olan Keloğlan, masalların aranan yüzüydü. Keloğlan ülkesinde herkesin sevdiği, dostlarına yardım etmekten asla kaçınmayan bir gençti. Ancak bir gün gizemli bir olay başladı. Keloğlan'ın yüzü bir sabah birdenbire gülmeyi bıraktı. Tüm köy halkı bu gizemli değişikliği fark etti ve hemen endişe içinde Keloğlan'ın yanına koştular. Keloğlan'ın dostları onun eski neşesini geri kazanması için ellerinden geleni yaptılar ama hiçbir işe yaramadı bu çabalar. Keloğlan gülen yüzünün kaybolmasının nedenini anlamak için ülkeyi dolaşmaya başladı. İlk olarak peri kızlarına, sonra büyücülere ve ejderhalara danıştı. Ama hiç kimse, ama hiç kimse onun sorununu çözemedi. Keloğlan pes etmeyerek yoluna devam etti. Bir gün ormanın derinliklerinde esrarengiz bir ışıkla aydınlanmış bir kulübe buldu. Kapıyı çaldığında karşısına yaşlı bir cadı çıktı. Cadı, Keloğlan'ın gülen yüzünün eski haline dönebilmesi için ona bir görev verdi. Keloğlan'ın bu görevi yerine getirmesi onun neşesini yeniden kazanmasına yardımcı olacaktı. Görev, kayıp bir masal kitabını bulmaktı. Kitap ülkenin en büyük kütüphanesinde son kez görünmüştü. Keloğlan cadının önerisini kabul etti ve kitabı bulmak için kütüphaneye gitti. Ancak kitap öyle bir gizemle çevrilmişti ki Keloğlan birçok zorlu sınavı aşmak zorunda kaldı. Sonunda Keloğlan kayıp masal kitabını buldu ve cadının yanına döndü. Kitabı teslim ettiğinde cadı Keloğlan'ın yüzüne tekrar gülümsemesini geri getirdi. Keloğlan mutlu bir şekilde eve döndü ve köy halkı onun gülen yüzünü yeniden görmekten dolayı çok sevinçliydi.
Bu olay Keloğlan'ın maceralarına bir yenisini ekledi ve herkes onun cesaretini, kararlılığını ve dostluğunu daha da fazla takdir etti. Keloğlan gülen yüzünü kaybetse de onun içindeki iyilik ve sevgi her zaman parlıyordu. Ve masallar devam etti Keloğlan'ın yeni maceralarıyla.